Bugün bu videoda bana en çok sorduğunuz sorulardan birini cevaplayacağım. İtalya'da nasıl iş bulunur? Ben yine Oli ile birlikteyim. <laughs> Tokamı yiyor kendisi şu an. Biliyorsunuz yakınlarda İtalya'da bir iş günüm diye bir video koymuştum. Bu videodan sonra çok fazla mesaj aldım. Ee, işte sen ne iş yapıyorsun? İtalya'da iş bulmak zor mu? Kolay mı? Sen nasıl iş buldun? İşte nasıl iş bulabilirim? Bana tavsiyeler verebilir misin? Gibi gibi. Ee, bu mesajlardan sonra da böyle bir video hazırlamaya karar verdim. İtalya'da çalışmak isteyen, iş bulmak isteyen, yaşamak isteyen insanlara kendi deneyimlerimden yola çıkarak beş maddede kısaca tavsiyeler vermek istedim. Eğer siz de İtalya'da iş bulmak istiyorsanız bu tavsiyelerden umarım fayda görürsünüz. Size faydalı olabilecek diğer videolardan haberdar olmak için aşağıdaki abone ol butonuna tıklayarak kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer sorularınız olursa da aşağıda yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Konuyu uzatmadan direkt başlıyorum. Eğer İtalya'da iş bulmak istiyorsanız size verebileceğim ilk tavsiye, Türkiye'den İtalya'ya gelmeden önce mutlaka İtalyanca öğrenmeye başlamanız. Bunun için illa bir kursa gitmeniz gerekmiyor. Ben herhangi bir kursa gitmedim. Kendime bir kitap edindim. İtalyanca'da sık kullanılan kelimelere, fiillere ve biraz da temel gramer bilgisi çalıştım. İtalya'ya geldiğimde de çevremdeki insanlardan benimle sadece İtalyanca iletişim kurmalarını istedim. Onlar da öyle yaptılar. Benimle İtalyanca konuştular. Ben de kendimi zorladım. Bildiğim o kelimelerle kendimi ifade edip açıklamaya çalıştım İtalyanca olarak. Tabii ki yapamadığım yerler oldu. O zamanlarda İngilizceden yardım aldım tabii ki. Ama genel anlamda kendimi zorlayarak kısa bir sürede İtalyanca konuşmaya başladım. Bu yüzden size de mutlaka bunu tavsiye ediyorum. İtalya'da İngilizce konuşma oranı oldukça düşük. Hatta İngilizce konuşanlar bile belli bir noktadan sonra kendi dillerini konuşmak istiyorlar. Özellikle iş hayatında da İtalyanca bilmek oldukça önemli. O yüzden eğer İtalya'da iş bulmayı kendinize hedef olarak koyduysanız size tavsiyem ilk olarak İtalyanca öğrenmeye başlamanız olacaktır. Gelelim ikinci maddeye. Bana çok fazla İtalya'da iş bulmak kolay mı zor mu diye soruyorsunuz. Şimdi bunun tek bir yanıtı yok arkadaşlar. Çünkü bu sizin ne iş yaptığınıza göre değişkenlik gösterecek bir şey. Ama benim daha kolay iş bulabilmeniz için size önerim öncelikle İtalya'ya gelip sonrasında burada iş aramanız olacaktır. Çünkü tabii ki ne iş yaptığınıza göre değişkenlik göstermekle birlikte e, uzaktan iş bulmak birazcık daha zor. Gerçekten dürüst olmak gerekirse bu böyle. Tabii ki sizin çok uzman olduğunuz bir iş vardır.
O farklı bir konu. O zaman tabii ki dünyanın her yerinde çok kolay bir şekilde iş bulabilirsiniz. Ama eğer bir alanda çok uzman değilseniz o zaman size söylemiş olduğum bu yol kesinlikle çok daha kolay olacaktır. Ben de bu yolu izledim bu arada. İlk olarak İtalya'ya master yoluyla geldim. Amacım burada bir iş bulmak ve çalışmaktı. Ama Türkiye'deyken yaptığım başvurulara ben hiçbir şekilde dönüş alamadım İtalya'dan. Bu yüzden de koyduğum hedefi gerçekleştirmek için İtalya'da master yapmaya karar verdim ve master yaparken de bir iş bulmaya karar verdim. Ben bu yolu izledim ve bu şekilde İtalya'ya geldim ve master yaparken de başvurular yapıp bu şekilde bir iş buldum. Bu yüzden size önerim de master yoluyla veya herhangi bir kursa giderek, dil kursuna giderek böyle bir eğitim yoluyla ilk olarak buraya gelmeniz, hem burada eğitim alıyor olmanız sizin iş bulmanızı da kolaylaştıracaktır. Aynı zamanda da bir yandan İtalyancanızı geliştirme imkanınız olacaktır. O yüzden size tavsiyem, eğer bir alanda çok uzman değilseniz bu yolu denemeniz olacaktır. Tabii ki uzaktan da başvurularınızı yapmaya devam edin ama bu bence biraz daha kolay bir yol olacak sizin için. Gelelim üçüncü maddemize. Ben Türkiye'deyken de farklı ülkelerde iş başvuruları yaptığımda da hep İngilizce C V ile başvurular yaptım. Kendi deneyimlerimden yola çıkarak size İtalyanca bir C V hazırlamanızı tavsiye ediyorum. Ben yaptığım başvurularda her zaman İngilizce C V kullandım. Yurt dışı için yaptığım başvurularda da, Türkiye için yaptığım başvurularda da hep İngilizce C V ile başvurular yaptım. Ama uluslararası şirketler hariç, yerel şirketler, daha patron şirketleri İtalyanca C V'ye önem veriyorlar. Bu yüzden size vereceğim diğer tavsiye İtalyanca bir C V edinmeniz. Ben de böyle yaptım. Uluslararası şirketlere başvuru yaparken İngilizce C V gönderdim. Ama İtalya'daki yerel şirketlere, daha patron şirketlerine başvuru yaparken İtalyanca C V kullandım. Ve bunun faydasını da gördüm. Bu yüzden size de bunu tavsiye ediyorum. Gelelim dördüncü tavsiyeme. Bana en çok sorduğunuz sorulardan biri İtalya'da iş bulmak için hangi sitelerden başvuru yapmanız gerektiği oluyor. Ben burada kendi deneyimlerimden yola çıkarak size tavsiyeler veriyorum. Bu yüzden e, tamamen kendi kullandığım ve bildiğim sitelerden bahsedeceğim. Eminim başka siteler vardır ama ben bilmiyorum. İlk olarak söyleyeceğim site tabii ki LinkedIn. Ben tüm başvurularımı, bütün dünya genelinde yaptığım iş başvurularımı her zaman LinkedIn üzerinden yapıyorum. Ve artık günümüzde hemen hemen tüm şirketler LinkedIn üzerinden ilan veriyorlar. Bu yüzden bütün dünya genelinde iş olanaklarını görebilmeniz ve başvuru yapabilmeniz için çok güzel bir site olduğunu düşünüyorum. Ben İtalya'daki işimi de LinkedIn aracılığıyla buldum arkadaşlar. LinkedIn üzerinden yaptığım başvurulardan aldığım dönüşler sonucunda yaptığım görüşmeler oldu. Hatta görüşmelerim sonucunda olumlu dönüşler de aldım. Fakat çalışma izni problemi sebebiyle Bazılarıyla maalesef anlaşamadık. Çalışma izni süreciyle uğraşmayı çok istemeyen çok fazla şirket oldu. Bu yüzden de iş bulup sonrasında maalesef bu sebeple çalışamadığım şirketler oldu. Ama en sonunda bulduğum iş de LinkedIn üzerinden yaptığım başvuru sonucunda bulduğum bir işti. Bu yüzden size önerim de LinkedIn'i kullanmanız. Bunun dışında bildiğim başka bir site var. Subito nokta it diye şuraya yazıyorum. İtalya'da yapmak istediğiniz işi bilmiyorum. Eğer yapmak istediğiniz iş daha böyle işte markette çalışmak, bir mağazada çalışmak ya da işte bir barda çalışmak gibi bu tarz işlerse bu işleri daha çok Subito nokta it sitesinden bulabilirsiniz. Tabii ki LinkedIn'de gördüğünüz ilanlar gibi şirketlerin açtığı ilanları da burada görebilirsiniz ama bunların sayısı çok daha az burada. Eğer daha uzmanlık gerektiren e, profesyonel işlere başvuru yapmak istiyorsanız o zaman LinkedIn'i kullanmanızı öneriyorum. Daha mağazada çalışmak, restoranda çalışmak, marketlerde çalışmak, bu tarz işlere başvuru yapmak istiyorsanız o zaman da Subito nokta it sitesini kullanmanızı tavsiye ediyorum. Gelelim en son maddemize, son tavsiyeme. Bu aslında sadece İtalya için geçerli olan bir e, madde değil. Bütün dünya genelinde yaptığınız başvurulardan olumlu sonuçlar elde etmek için yapmanız gerektiğini düşündüğüm bir tavsiye bu da. Özgüvenli olmak, kendine güvenmek ve iş başvurularında kendinizi iyi ifade edebilmek, kendinizi iyi açıklayabilmek, olumlu özelliklerinizin farkında olup bunları görüşmelerde öne çıkarabilmek, geçmiş deneyimlerinizi iyi bir şekilde karşı tarafa açıklayabilmek ve başvurmuş olduğunuz pozisyonla geçmiş deneyimlerinizdeki ortak noktaları bulup bunların üzerine yoğunlaşmak ve bunları iyi bir şekilde karşı tarafa anlatabilmek. Bu kesinlikle çok önemli bir şey. Bütün bu önceki tavsiyelerimi yerine getirmiş olsanız, iş görüşmesi için davet alsanız bile eğer bu maddeyi uygulamazsanız o işe sahip olmanız gerçekten zor. Düşünsenize, siz bir işverensiniz ve karşınızda kendinden emin olmayan, kendine gerçekten güvenmeyen, o işi gerçekten yapıp yapamayacağına emin olmayan biri var. E bu durumda siz o işi o kişiye verir miydiniz? Hiçbir deneyimi olmayan biri de olabilirsiniz. Önemli olan sizin kendinize olan güveniniz ve o başvurmuş olduğunuz işi yapabileceğinize olan inancınız. Ben buna kesinlikle çok önem veriyorum. Yaptığım görüşmelerde mutlaka kendime olan güvenimi, olumlu yönlerimi onlara göstermeye çalışıyorum ve kendimi ve eski deneyimlerimi onlara iyi bir şekilde açıklamaya çalışıyorum. Bu yüzden bu madde kesinlikle önemli. Siz de kendinize güvenin, yapabileceğinize inanın ve sonrasında görüşmelerde de bunu karşı tarafa hissettirin. Benim öyle üstün özelliklerim yok. Mucize de gerçekleşmedi. Sadece size vermiş olduğum bu tavsiyeleri uygulayarak İtalya'da bir iş buldum. Bu yüzden siz de yapabilirsiniz. Hatta daha iyilerini de yapabilirsiniz. Hedefinizi koyun, kendinize güvenin Göreceksiniz ki en sonunda o istediğiniz şey sizin olacak. Eğer bu video hoşunuza gittiyse ve bunun gibi videoların devamının gelmesini istiyorsanız beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Gelecek videolardan haberdar olmak için kanal bildirimlerini de açabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.